Aklınızı başınıza alın. Allah'ın huzuruna insanlara attığınız iftiralarla çıkmayın, yeter artık. Bıktık, yeter artık, toparlansın. Herkes toparlansın. Yani devlet dediğiniz cihaz gadre uğramış adamların görevlerine tevdi edilme sürecini de organize etmek zorundadır. İnsanların göz göre göre ölümüne sebep olan bu süreç içerisinde devleti bu kadar merhametsiz görmekten bıktık artık, yeter. Yani devlet dediğiniz cihaz adaleti çalıştıracak şakır şakır. Hakkı yenenin hakkını kendisine iade edecek, yeter artık. O yüzden bu mevzuda Allah'ın huzuruna ya biz bilemedik, kurunun yaşın hesabını yapamadık, bir sürü mazlum mağdur arada da öldü gibi bir mazeretin ifade etmeyeceği bir dehşet gününe yürüyoruz. Ölüm var, hesap var. Ölüm var, hesap var. var. Oraya yürüyoruz. Dolayısıyla hükümete, hükümetin sözcülerine, grup başkan vekillerine sesleniyorum, yeter artık. Bu yargı reformu mu neyse, bugün görüştüğümüz turizm reformu da dahil, hepsinden daha önemli olan şey bu Türk devletini, bu Türk yurdunu ayağa kaldıracak olan şey adalet reformudur. İlhami Keleş gibi binlerce mazlumu ahirette kendimize azap sebebi edeceğiz. Yüzlerine bakamayacağız. Bir dehşetli güne hazırlanıyoruz. AK Parti grubuna söylüyorum. Bizim takatimiz yetmez bu işlere. Biz çünkü nihayetinde FETÖ'cülük ithamının altında siyaset yaptığımız için sözümüz vicdanlarınızda belki makes bulmaz ama sizi Allah'ın huzuruna çıkacağımız bir dehşetli günü hatırlatarak kendinize getirmeye davet etmekten başka elimden bir şey gelmiyor. Lütfen kendinize gelin artık. Bu mevzuda yapacağınız, atacağınız her türlü adımı sonuna kadar destekleyeceğiz. Bütün oyları da siz alın. Bak yemin billah olsun propagandasını da yapacağız. Diyeceğiz ki bu derdinize derman hükümet oldu. Bize bize oy vermeyin. Hükümete oy verin diyeceğiz. Ama yeter, bunu çözmek zorundasınız.